Evet, geldik akrep burçlarına. Bakalım Ekim ayı akrep burçları için nasıl geçiyor olacak? Hemen şöyle hızlı bir şekilde kartlarımı hazırlıyorum. Evet, kendisi gelmek istedi. Bakalım akrep burçları Ekim retrosundan nasıl etkileniyorlar? Şöyle yapalım. Bu şekilde geldi. Evet, kendini atan kartımız da Joker geldi gerçekten. Evet, mevcut durum kartıyla başlıyorum. Kupa sekizlisi geldi. Şu andaki mevcut durumla alakalı. Kupa sekizlisi birazcık böyle e, duygusal kırgınlıkların e, kartıdır diyebilirim. Yani e, uğraştığınız, e, bugüne kadar daha doğrusu geçmişten gelen e, uğraşıp böyle didindiğiniz bazı e, şeylerin sonuçlarını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Karşılıklarını alamadığını düşünüyorsunuz ve bundan dolayı da birazcık böyle e, akrep burçlarımız kırgın durumdalar şu anda. E, Kafaları, kafanızda bazı şeyler hani böyle gitmek gibi her şeyi bırakıp e, yani bu yaptığınız hani kurduğunuz şeyin artık çok fazla bir önemi kalmamış gibi sizin için en azından. O yüzden böyle birazcık kaçış, böyle bir kafa dinleme planları yapar durumdasınız. Ama aynı zamanda bunları ya boşa gitmesini de istemiyorsunuz. Bir dengede tutmaya çalışıyorsunuz hem kendinizi hem duygu düşüncelerinizi. Bu biraz böyle e, akrep burçlarının kafalarının karışık olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, Bu noktaya nasıl gelindi? Peki daha öncesinde neler olmuştu? E, Ermiş geldi. Aslında böyle olaylara çok objektif olarak bakmaya çalışmışsınız bugüne kadar, şimdiye kadar. Hani aman hiç kimsenin hakkını yemeyeyim, işte yanlış mı yapıyorum acaba? Kendi sorgulamalarınızı da yapmışsınız. Bu anlamda manevi olarak kendinizi güçlendirmişsiniz de. Ve hani belli bir noktaya ulaşmışsınız aslında ama bu yaptıklarınızın hani hem kendinizle ilgili bu eleştirilerin karşılığında çok fazla da böyle etrafınızdan veya karşınızdaki o iş hayatınızla ilgili birisi de olabilir bu. Duygusal olarak karşınızdaki bir partneriniz de olabilir.
Ya bunların e, bu kadar böyle ince düşüncelerin, fikirlerin pek fazla karşılıklarını alamamışsınız. Ve bundan dolayı duyduğunuz e, bir kırgınlık ve üzüntü var. Aslında e, çok bambaşka şeyler hayal ediliyormuş daha öncesinde ama e, şimdilik olmuş gibi görünmüyor. Para onlusuyla devam edeceğim. Burada aslında çok da güzel böyle bir mutlu bir aile tablosu var. Yani bu kart böyle tam şeydir benim için. Yani nasıl söyleyeyim? Kartın üzerinde hani üç kuşak bir aradadır. Böyle hani herkes çok mutludur. Bütün olması gereken her şey olmuştur aslında. Bu sizin niyet ettiğiniz şey de olabilir. Ee, hani olmasını istediğiniz, böyle hayalini kurduğunuz şey de olabilir. Hani buna ulaşmak için çabalamışsınızdır ve hani ufak tefek böyle problemler, sorunlar çıkmıştır ve bir şekilde o noktaya gelememişsinizdir. Bunu da temsil ediyor olabilir. Ya da şu da olabilir, yani zaten aslında böyle bir durumun içerisindesin. Hani kafanda büyütüyor musun acaba birazcık? Yani e, daha mı fazlasını istiyorsun acaba? Birazcık böyle evdekilerle e, yetinmeye mi çalışsak gibi bir durumu da yansıtıyor olabilir. Akrep burçlarımızın birazcık böyle tel maşa bir durumu var bu ay içerisinde özellikle. E, yani ayın en azından ilk ortasına kadar olan kısımda düşündükleri ve yaptıkları şeylere çok dikkat etmeleri gerek diye düşünüyorum. E, bu bunların sonucunda, geldiğiniz nokta sonucunda e, bir yola çıkmaya karar vereceksiniz. Yani şurada o bahsettiğim o bırakıp gitme durumuna bir tık daha böyle yaklaşmış hissediyor olacaksınız kendinizi büyük ihtimalle. Fakat bu yolculuk zorlu bir yolculuk olacak arkadaşlar. Yani yine her şey böyle tam olarak istediğiniz gibi olmayabilir. E, Fakat buna yani çok fazla kafanızı takmayın. Bazı şeylerde hani sisteme de güvenmek gerekiyor yani. Bazen bazı şeylerin de o şekilde olması gerekiyordur. O yüzden bazı şeyler insanların başına geliyordur. O yüzden bazı şeyler başınıza geliyordur. Ee, yani kimi yollarda gerçekten sizin olgunlaşmanıza, şu ermiş tarafına e, giden yola gitmenize kapılar açar. Evet, birazcık zorlayıcıdır, birazcık canlar sıkılabilir. Böyle kendinizi kötü hissettiğiniz, artık hani olmayacağını düşündüğünüz noktalara gelebilirsiniz. E, fakat bu yolun her yolunda olduğu gibi bu yolun da bir sonu olacak. E, ama bu bu aşamadan e, geçilmesi gerekiyor. O yüzden böyle metanetli durmanız lazım. Peki bu yol sizi nereye çıkartacak? Bu yol sizi Kılıç Kralı'na doğru götürüyor. Burada aslında bir uyarı var. Ee, hani dedik ya, duygusal kırgınlıklarımız var. Kafamızda da büyütüyor olabiliriz. Ee, hayal ettiğimiz şeye ulaşmak için belki de hayal ettiğimiz şeye biraz e, Zaman isteyen, süreç isteyen bir şey ama biz onun hemen olmasını istiyor olabiliriz. Bununla alakalı da bir duygusal kırgınlığımız olabilir. Yani biraz aceleci davranıyor da olabiliriz. Bunun sonucunda geleceğiniz muhtemel nokta Kılıç Kralı. Kılıç Kralı aslında çok böyle güçlü, kararlı, ne istediğini bilen bir figürdür. Fakat aynı zamanda çok da böyle e, otoriter, baskıcı bir figürdür. Yani yapmak istediklerinizi yapma yolunda giderken etrafınızdaki insanlara da böyle tam tepelerine işte benim dediğim olacak, şöyle olacak, böyle olacak gibi full otoriter bir tavır sergilememeye e, özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü siz duygusal alanda bir değişiklik istiyorsunuz. Bu amaçla yola çıkıyorsunuz ve bunu e, tepeden inme bir baskıyla e, uygulayamazsınız. Yani evet belki bazı şeyleri, bazı koşulları sağlayabilirsiniz ama yani istediğiniz gibi olmaz. Yani siz bunun bu şekilde olmasını mı istiyorsunuz gerçekten? Bu önemli. Hani e, anlaşarak, uzlaşarak bazı şeyleri yapmanın daha faydalı ve yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden buna e, özellikle e, dikkat kartı, bir e, dikkat mesajı olarak e, nitelendirdim. Para dokuzlusu geldi. Para dokuzlusu işte burası para onlusundan bir önceki yer. E, o istediğiniz, hayal ettiğiniz veya e, bulunmaya e, çok yakın olduğunuz, olmasını istediğiniz şeye adım adım yaklaştığınızın göstergesi aslında. E, geçilmesi gereken evet bazı ufak tefek e, böyle şeyle nasıl denir? Yokuşlu, böyle engebeli yollar var. Tamam, bu yollar geçilecek ama bu yolları geçerken de böyle despot, tamamen böyle sert duvarlar örmüş bir tavra bürünmeden eğer geçebilirseniz e, amacınıza ulaşmış olacaksınız zaten. Birazcık daha zamanı var arkadaşlar. Yani çok da acele etmemek gerekiyor. Bazı şeylerin inşası, yani çabuk böyle derme çatma bir şeyler yapıp evet belki ortaya bir şey çıkar ama sağlam olmadıktan sonra da bunun bir e, nasıl diye bir kıymeti yok yani. O yüzden bazı şeylerin böyle yavaş ve ağır olması daha iyi olur diye düşünüyorum. Kendine atan kartımız Joker. Joker kartı güzel başlangıçlar kartıdır. Siz kendinizi aslında buna çok hazır hissediyorsunuz. Bence buradaki bu aceleci tavır da bundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Yani siz hazırsınız kişisel olarak, kendi içinizde işte muhakemenizi yapmışsınız, ne istediğinizi biliyorsunuz, hangi yoldan gitmeniz gerektiğini anlamışsınız, dengeye almışsınız her şeyi, evet her şeyi oturtmuşsunuz ama ya bu tek başına yapabileceğiniz bir şey değil ve etrafınızdaki veya bunu yapmak istediğiniz insanlar belki henüz o olgunluğa erişmemiş olabilirler veya aynı noktada olmuyor olabilirsiniz. Belki de karşı tarafın düşünmesi gereken bazı farklı şeyler vardır, uğraşması gereken farklı sorumlulukları vardır. O yüzden diyorum hani çok böyle otoriter, baskıcı bir tutuma girmemek gerekiyor. Joker'in özellikle şöyle bir dikkat etmesi gereken durumu var. Joker burada evet çok mutlu, böyle kendini tamamlamış, harika bir şekilde yola çıkmış fakat Joker uçurumun kenarında duruyor ve önüne bakmadığı için de her an bu uçurumdan aşağı düşebilir. Bu noktada şunu söyleyebilirim.
Etrafınızda güvendiğiniz, böyle destek alabileceğiniz insanlardan, özellikle e, ebeveynleriniz olabilir veya o rolde olan, hayatınızda olan birileri olabilir. E, tavsiye almaktan çekinmemenizi öneririm. Yani birazcık e, etrafın söylediklerini e, dikkate almanız gerekecek gibi görünüyor. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek akrep burçlarına? Eylül ayı için şöyle güzel bir sistem mesajı alalım. Akrep burçlarımızın yüzünü güldürecek. Hemen hızlı bir şekilde kartlarımı karıyorum. Evet, güzel bir Ekim ayı mesajı istiyorum. Su dörtlüsü geldi. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı gözlerini fırsatlara aç dedi sistem kartımız bize. Ee, evet, böyle elimizdekilerle e, yetinmeye çalışıyoruz. Elimizdekilere evirmeye, çevirmeye, dönüştürmeye çalışıyoruz belki de ama e, şöyle birazcık daha e, geniş bir açıdan bakıp e, birazcık daha rahatlamaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. E, bu aylık bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ay görüşmek üzere.